Aa! Hmm. Hop.
Ne yapıyorsun Abdullah?
İyiyim.
La oğlum tek tek yesene ya.
Hmm. Hmm.
Pide yemeyi çok mu seviyorsun?
Hmm. Evet.
Nereden geldi bu alışkanlık?
Hı?
Benden mi? <laughs> Ha?
Babamdan geldi.
Ya oğlum ben pide yapmayı çok seviyorum. Sen de yemeği he?
Evet.
İyi hadi bir gün senin için bir piknik havası olsun.
Hmm.
Değişik bir pideye de afiyet olsun.
Hı?
Afiyet olsun diyorum. Sen ne diyorsun? Teşekkür ederim diyorsun. Afiyet olsun diyorum. Hiç oralı olmuyorsun.
Teşekkürler.
Ya yemeği bırak da biraz bizle ilgilensene, yeter artık. Elinden alan yok. Hepsini sen yiyeceksin oğlum.
Hı, hı. Yok yok ben yiyeyim.